Bir gün Nasreddin Hoca göl kenarında oturmuş düşünüyordu. Eline bir torba maya alarak göle serpti ve el çırptı. Oradan geçen çocuklar hocaya şaşkınlıkla baktılar, baktılar. Çocuklardan biri merakla sordu. Hoca amca, ne yapıyorsun? Nasreddin Hoca sakince gölü mayalıyorum dedi gülerek. Diğer çocuk şaşırdı ama hoca göl maya tutmaz ki. Hocanın gözleri parladı. Belki de tutar, kim bilir dedi. Çocuklar birbirine bakarak güldüler ama meraklandılar. Hoca onlara döndü ve ya tutarsa diyerek gizemli bir gülümseme yaptı. Çocuklar hocanın oyunbaz ruhuna hayran kaldılar ve katıldılar. Göl kenarında hoca ve çocuklar birlikte eğlendi, eğlendi. Sonunda herkes hocanın her hareketinde bir hikmet bulmayı öğrendi.